Genel Müdürümüz Serdar Karagöz'le istişare ettik ve talimatları çerçevesinde yeni bir eğitim programının hayata geçirilmesi kararını aldık. Elimizi çabuk tutmalıydık çünkü Ukrayna'daki savaş uzayabilirdi. Şehir savaşlarına dönüşebilirdi ki bunu öngörüyoruz. Uzayacak bu iş. Oraya daha çok gazeteci arkadaşımız gidecek. Ee, sahaya giden, giden ya da gidecek gazeteci arkadaşlarımızın, muhabirlerimizin, foto muhabirlerimizin, e, kameramanlarımızın bu eğitimle donanmış olması hayat kurtarıcı bir vazife görecekti. E, bu yüzden hemen Polis Akademimizde temasa geçtik. Sayın Başkanımız Yılmaz Çolak'ın da desteği ve özverisiyle yaklaşık bir ay süren prosedürleri on beş gün gibi kısa bir sürede tamamladık. Ve bugün programımızı başlatıyoruz. İnşallah hayırlı olur. Polis Akademisi'nde bu süreçte ortaya koydukları eşsiz işbirliği için çok teşekkür ediyorum. Eğitim programımıza TİKA, AFAD ve Türk Silahlı Kuvvetleri de katkı sunuyorlar. Bütün kurumlarımıza, saygın kurumlarımıza verdikleri destek için Anadolu Ajansı olarak bizler minnettarız. Sayın Başkanım, malumunuz olduğu üzere eğitim programımız için on iki günlük bir planlama yaptık. Bu süreçte kursiyerlerimize altmış iki saati pratik olmak üzere toplam yüz sekiz saat ders vereceğiz. Program, e, ders programımızı bir savaş muhabirinin savaş sahasında karşılaşabileceği tüm olumsuzlukları dikkate alarak e, hazırladık. E, geniş bir yelpazede tuttuk. E, kursiyerlerimiz eğitimleri boyunca hem teorik hem de pratik dersler alacaklar. Savaş bölgesinde habercilik dilinden kriz yönetimine, ilk yardımdan ileri sürüş tekniklerine, suda hayatta kalmadan yön ve rota bulmaya kadar birçok konuda eğitim görecekler.
Malumunuz bugünlerde Ukrayna'nın yaşamakta olduğu Rus işgaliyle ortaya çıkan durum hepimizi derinden etkilemekte ve üzmektedir. Bu tarz yaşanılan olayları görüntü ve haberleriyle tüm dünyaya duyuran basın mensuplarının çok sayıda tehlike atlatması, bu işi nasıl icra ettikleri, kendi güvenliklerini nasıl sağlayacakları, doğru ve nitelikli haberin dünyaya nasıl aktarılması gerektiği konusunda savaş muhabirliği eğitimi almasının önemi bir kez daha ortaya çıkmıştır. Savaş muhabirliği eğitimi, savaş hukukunda, savaş hukukundan ilk yardıma, ileri sürüş tekniklerinden olağanüstü hallerde teknoloji ve bilgi iletim güvenliğine, rota belirleme ve gece yol bulma uygulamalarından suda hayatta kalmaya kadar on dokuz farklı konuyu içermektedir. Tabii ki yalnızca savaş olarak değil, biz bu duruma doğal afetleri, yangını, seli de dahil etmek durumundayız. Yine bu olağanüstü şartlarda da görev yapabilmesi için basın muhabirlerinin, basın mensuplarının bu tarz zorlu bir eğitimden geçmeleri önem arz etmektedir. Buna inanmaktayız.
Polis Akademisi olarak kendimizi geliştirmek için ulusal ve uluslararası işbirliğinin ve verdiğimiz eğitimlerin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu kapsamda Anadolu Ajansı ile uzun yıllardır yirminci dönemini yaptığımız e, bu eğitimde işbirliğini sürdürüyoruz. bir Nisan'a kadar sürecek zorlu eğitim gerçekten e, az önce Yahya Bey de bahsetti, çok zorlu aşamalardan oluşuyor. Dünyada tek olan bu eğitimi sizlerin başarılı bir şekilde e, tamamlayacağına inancımız tamdır. İnşallah on üç gün sonra e, sertifika töreninde de bir arada oluruz diye düşünüyorum.